Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Dedegöl Dağı'ndayız. Meşhur dağdaki Karagöl diye anılan gölü arıyoruz. Ciddi manada bir efor sarf ettik. Yaklaşık 2,5 saattir yürüyoruz. Temennimiz görmek yakın bir zamanda. İnşallah. Gerçekten çok heyecanlandık. Ama bir türlü göremedik. Değişik böcekler de var bakın. Gördün mü? Çok rengarenk kelebek, böcek türleri, her türlüsü var. Şöyle bir
Son 20 metre.
bakıyoruz inşallah. Az kaldı sanki. Evet, işte bu.
Allahu Ekber.
İşte bu. Elhamdülillah. Oraya vardık. İşte burası. Dedegöl, Karagöl namı diğer. Evet. Arif hocam şimdiden suya dalmaya başlamış galiba. Evet, su da çok berrak. Arkadaşlar gerçekten harika. İnsan fetebârekallahu ahsenul hâlikin. Elhamdülillah, elhamdülillah. Mutlaka görülmesi gereken bir yer Dedegöl Dağı'nda. Çok da uzak değil. 2,5-3 saat sürüyor. İnşallah yeni yerlerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, Dedegöl Dağı'nın zirvelerindeyiz. Bir tarafta Beyşehir Gölü, bir tarafta Seydişehir Küpe Dağları. Devamında giden gelmez dağları, Antalya Akseki. Evet. Geldiğimizde ise Dedegöl Dağı'nın uzantıları. Şu anda yörükler keçilerini almışlar gördüğünüz gibi. Muazzam bir şekilde, sıralı bir şekilde gördüğünüz gibi gidiyorlar. Evet, gerçekten harika bir görüntü. Biraz önce Karagöl'deydik. Evet. Şöyle bir gösterelim. Ciddi manada dikine kayalıklar. Gördüğünüz gibi. Gerçekten muazzam noktalar. Cenab-ı Hak düşünüp tefekkür etmeyi nasip etsin hepimize inşallah.
أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.